Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir açılım da karşısındayım. Dilek açılımı yapalım bugün. Dilek tutalım. Ve seçenekler söz konusu. 1, 2, 3, 4. Dilek tutun. Ben kartları çıkartacağım. Siz de hangi seçenek size daha yakın? Birinci mi, ikinci mi, üçüncü mü, dördüncü mü onu seçin. Ve dileğini tabii ki tutun. Bakalım olacak mı, olmayacak mı? Gerçeği söyleyeceğim, yalan değil. Kartlarımız bize yalan söylemez. Bu zamana kadar beni hiç yanıltmadı, öyle söyleyeyim. Birinci cevap. Bakın birinci cevapta 50-50 diyorum çünkü üzüntü var mı? Var. Sonu sanki iyi, başında bir üzüntü söz konusu, yolculuk söz konusu ve olabileceğini düşünüyorum. Ama yine 50-50 diyorum. Bak 50-50. Çünkü eğer olursa da büyük bir üzüntü olur. Üzüntüyle gelir. Bak üzüntüyle gelir. Yani böyle kolay al buyur değil. Yani üzüntünün üzerinde öyle söyleyeyim. İkinci cevap. Bakın burada ben olacağını düşünüyorum. Sizin emek verirken en kısa zamanda çok emek vereceksiniz bu dileğiniz olmak için ve çok tartışma yaşayacaksınız. Bak dileğinin üzerinde hem çok emek var, emek. Para kazanacaksınız ama aynı zamanda çok tartışma söz konusu. Dikkat ediniz. Ve sizin bu tartışma sizin için iyi mi? Bence daha iyi. Neden? Çünkü emeğinizi koruyacaksınız. Ne verdiniz? Bakın aşk da verebilirsiniz. O da bir emek. Aşk yaşamak da bir emek. Emek verdiğiniz bir şeyini kurmak zorunda kalacaksınız. Olacak mı? Evet. Üçüncü bakalım. Burada bakın kurnaz olmak zorundasınız. Akıllı olmak zorundasınız. Ve etrafınızda kimseye hakkınızı yedirmemek gerekiyor. Kesinlikle olacak burada. Ve siz çok uyanıksınız, çok akıllısınız ve böyle de devam edeceksinizse bingo diyorum. Yani status değişikliği, mutluluk, zenginlik, hamilelik, bereket, wow. Wow. Dördüncü cevap. Bakın burada şöyle söyleyeyim. Yani üçüsü de aslında hayır diyor dördüncü. Ama dur bir tane daha çıkartayım. Neden böyle çıktı? Allah Allah. Dur söyleyeyim. Bu sizin tuttuğunuz dileği olmaması daha iyi. Sizin için hayırlısı olmaması diyorum. Neden? Çünkü bakın bu cevapla yani her şey bir hayırda olması gereken değil mi? Bu dileğin olmaması sizin için daha hayırlısı. İyi akşamlar diliyorum.